Bakın arkadaşlar, şu herif hakkında bir kişi, bir parti sadece suç duyurusunda bulundu. Şu Nişanyan hakkında bir parti sadece suç duyurusunda bulundu. Hangi parti tahmin edin? Tabii ki Zafer Partisi. Tabii ki Zafer Partisi arkadaşlar. Yani sürekli bakın, bazen hatta suçlamak için bana diyorlar sen Zafer Partilisin falan diye. Partili değilim. Zafer Partili değilim. Son seçimde de gösterdim hatta. Zafer Partili olmadım. Belediye seçimlerinde İyi Parti'nin adayı daha söyledikleri daha hoşuma gitti. Ona oy verdim. Ben vatandaşım ama bana, benim gibi insanlara, vatansever insanlara başka seçenek mi bırakıyorsunuz amına koyayım? Başka seçenek mi bırakıyorsunuz? Şu konuda diğer partiler neden ağzını açmaz? Diğer partiler neden bu herife haddini bildirmez? Daha ne olmasını bekliyorsunuz yani? Neden suç duyurusunda bulunmazlar? Nedenini ben size söyleyeyim. CHP neden bulunmaz? Nişanyancıların oyunu kaybetmemek için. İnternete girip işte Ekşi'ye veya herhangi bir yere girip baktığınız zaman arkadaşlar bunu koruyan ya da işte saygı duymanız lazım düşüncene falan diyenlerin böyle üstüne tıklayın arkadaşlar. Bu heriflerin diğer yazmış olduğu entirlere falan veya diğer yazmış olduğu yazılara bakın. Zaten neci olduklarını anlıyorsunuz abi. Düzgün insan bu herifi korumaz artık şu saatten sonra. Düzgün bir insan şu herifi korumaz artık bu saatten sonra. Ve o işte şişirdikleri de diyorlar ya, öğretim görevlisi 11 sene öğretim görevlisi yaptı bilmem ne. Nişanyan sözlük yaptı, şunu yaptı, bunu. Onlar da arkadaşlar şişirme. Bu adamlar kendi siyasi görüşünde olan insanları şişirirler. Ve tam tersi Celal Şengör gibi insanları da balon. Ya onun yaptığı da bir şey değil. Ya bilmem nerede işte bilim şeyine üyeymiş de orada da Atatürk'ü saygı duruşu yapmış. Ah, balon ya kanka. Aziz Sancar için aynısını demişlerdi. Ben çok net hatırlıyorum. Aziz Sancar Nobel aldı. Balon ya kanka. Ama kendi adamları olduğu zaman şişirdikçe şişirmeye çalışırlar. Çok büyük abi. Adam 11 sene öğretim görevlisiymiş. Adam Commodore 64'ü getirmiş kanka. Ulan kaç tane profesör var bu ülkede? Kaç tane profesör var? Bir tek bu adama mı kaldı? Açık açık söyleseniz oğlum bu adam vatan haini diye biz bunu seviyoruz diye. Evet. Çünkü siz de onun gibisiniz. Siz de yıkık adamlarsınız. Siz de onlar gibi vatan hainisiniz. O yüzden de o adamı seviyorsunuz yani. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Başka bir açıklaması yok ki. Bu kadar basit yani bu. Bunu söyleyince rahatsız mı oluyorsunuz? Kemalist cuntacı. Bunu söylediğim için rahatsız mı oluyorsunuz abi? Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilemiyorum o zaman. Olay bu işte arkadaşlar. Bizim bakın kaç tane profesörümüz var. Şu insanlara faydalı olan kaç tane insan var. Onların hepsini bir kenara it. Onların hepsini bir kenara at. Bu adam işte kendi konusunda dünyanın en iyisi.
Türkiye'nin en iyisi. Ya bu da çok komik biliyor musunuz? Bu da çok komik. Çünkü sizce şöyle bir şey zaten mantıklı mı? Mesela bir adam, bu adam mesela söyledikleri belli, yaptıkları belli. Adam karısının, bu gerçekten süper bir olay ya. Kafasından aşağıya kendi kavanozunda biriktirdiği boku dökmesi. Aklınıza gelebilecek her türlü saçma sapan ve diyorlar ki ama adam şey yaptı. Akademik olarak işte veya işte yaptığı iyi işlere bakın. Tamam, niye diğer adamlar için aynısını söylemiyorsunuz o zaman? Diğer adamlar için veya siyasi görüş size ters olan adamlar için aynısını diyor musunuz? Lan Celal Şengör için aynısını diyor musunuz mesela? Ve işin ikinci olayı da şu. Hani diyorlar ya işte sizin tayfada da Celal Şengör. Bizde Nişanyan var ama sizde Celal Şengör. İşte Nişanyan yapıyor ama Celal Şengör diyor. Abi bak son dönemde bir de Cemre'nin olayı da çıktı. Onu da katacağım ben bunun içine. Onu da katacağım abi. Bunları karşılaştırdığın zaman Celal Şengör'le karşılaştıralım mesela. Hayır abicim, ben şunu kabul etmiyorum. İkisi de aynı şey. Evet, Celal Şengör de bizim delimiz. Celal Hoca da bizim delimiz. Ama ikisi de aynı şey falan değil. Yani mesela ikisi de deli ama bir tanesi işte Atatürkçü, öbürü Atatürk karşıtı. Hayır, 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 hayır. Hayır, kesinlikle hayır. Hayır abicim. Celal Şengör'ün olayı besbelli. Celal Şengör Hoca ne zaman bir şey yapsa, talihsiz açıklama yapsa her zaman için canlı yayında olur, konuşur, konuşmasında olur. Hatta o en ünlü olan linçi şeydi ya, işte dışkı yemek şey değildir, işkence değildir vesaire vesaire demişti. Onu bile röportaj yapıyorlar. Benim hatırladığım kadarıyla. Röportaj yapıyorlar. Röportajdan sonra diyor ki ben diyor burada diyor şuraları keser misin diyor yani. Tamam falan diyorlar, kesmiyorlar ama. Hatırladığım kadarıyla Armağan Çağlayan olması lazım. Celal Şengör'ün özelliği ağzı beyninden daha hızlı hareket ediyor. Benim çevremde de öyle insanlar var. Bir insanın ağzının beyninden daha hızlı hareket etmesi evet büyük bir sıkıntı. Büyük bir sıkıntı. Özellikle de şeysen, hani arkadaş çevresinde birisiysen çok büyük sıkıntı değil. Çünkü insanlar sana alışıyorlar bir noktadan sonra. Ha, gene konuşuyor diyorlar. Gene ağzı beyninden önce konuşuyor diyorlar. Ancak bunu Nişanyan'la karşılaştırdığınız zaman arkadaşlar adam ne olduğunu bilerek ve isteyerek yapan, şeytani bir beyne sahip olan, kötü niyetli, Türklere karşı bir düşmanlığı olan, Atatürk'e düşman olan, Türklere düşman olan ve o yüzden Türklerin başına ne zaman bir felaket gelse sevinen ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kötülüğünü isteyen ve Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman olan ve bunu bilinçli bir şekilde böyle canlı yayınlarda ağzından laf çıkarak değil, bilinçli bir şekilde yazıya döken, o yazıyı kontrol eden ve ondan sonra da işte Elazığ'da her... Mesela şunun dengi bir şey biliyor musunuz abi? Elazığ'da insanların ölmesine sevinmesi. Ya da işte katledilen öğretmene sevinmesi mesela. Böyle bir şey var mı abi? Ve bunu bilerek söylüyor. Hiçbir şekilde pişman da olmuyor. Mesela Celal Şengör o şeyinden sonra bu hapishanelerdeki o işte dedim ya dışkı yeme muhabbeti. Ondan sonra çoğu kişi bilmiyor bunu. Gitti o kişilerle yüzleşti. Program yaptılar. O kişilerin yakınlarıyla.
İşte o hapishaneye girdi dedikleri insanların veya işkenceye maruz kaldı dedikleri insanların yakınlarıyla yüzleşip program yaptılar. O yüzden bunlar aynı kişiler değil. Bak Cemre ile bile ben aynı tutmuyorum. Cemre'yle bile aynı tutmuyorum. Ben çünkü Cemre'yi birebir tanıyorum abicim. Bu arada o da elektrik tedavisi oluyor. Şu an tedavide. Morali bozuk. Cuma günü konuştuk. Tedavi çünkü çok iyi şey vermiyormuş. Tepki vermiyormuş. Birazdan da ararız isterseniz telefonla. Onda da mesela onun ben birebir tanıdığım için biliyordum. Alkol sorunu vardı. Ve içtiği zaman sapıtıyordu. Ama içmediği zaman sıkıntı yoktu. Bu da aynı şey değil. Yani o da bir sorun. Kesinlikle bir sorun. Ve bak başına çok büyük bela aldı. Neyse ki geri dönüşü olan bir bela. Gene de büyük bir sorun. Şimdi hala da o zamandan beri alkol kullanmamış. Dediğim gibi ve tedavi olmaya çalışıyor. Elektrik tedavisi oluyor. Çok güzel, harika. Ama bununla yine şeytani, kötü niyetli ve senelerdir hiçbir şekilde değişmeyen bir düşmanlığı olan, hiçbir şekilde değişmeyen bir kini olan adamı aynı kefeye koyamazsınız abi. Aynı kefeye koyamazsınız. Eğer ki şöyle bir şey olsaydı, Nişanyan karısını işte bir gün öyle sinirlenip de dövmüş olsaydı o apayrı bir şey. O zaman insanlar bana şunu demekte haklı olurlardı. Ya sen de senelerdir aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Evet. O zaman demekte haklı olurlar. Ama bu bambaşka bir şey. Bu insanın içindeki sosyopatlığı gösterir. Psikopatlığı gösterir. Ve çok ilginç bir şekilde de daha önceden demiştim ya, bakın benim insanlara saygım olmamasının, artık çoğu insana saygımın olmamasının sebebi bu. Siz de arkadaşlar insanlara haddinden fazla saygı göstermeyin. Şu adam yaptığı her şeye rağmen nasıl hala daha taraftar bulabiliyor? Ben bunu belki 5 sene önce söylemişimdir ha. Ve o zaman da demiştim ki umarım ölmez bu herif. Umarım ölmez, çok büyük bir skandala imza atar. Bakalım o zaman nasıl koruyacaklar. Ve gördüğünüz gibi ölmemesi iyi oldu. Ölmemesi iyi oldu çünkü her gün, her ay, her sene bu herifin içindeki şeytanı biraz daha görüyoruz. Bu herifin içindeki nefreti, Türk nefretini, Türkiye Cumhuriyeti nefretini biraz daha görüyoruz. Bu adam öyle bir nefretle ve kinle büyümüş ki Ermeni soykırımı ile ilgili bir tartışma programı oldu. Bu adam çıktı kendine güvenip. Yusuf Halaçoğlu olması lazımdı bunu rezil eden. Bunun karşısına yabancı yabancı belgelerle çıktılar ve adamı rezil ettiler. Çünkü Sevan Nişanyan'ın söylediği şey işte Osmanlı şey olmuş, sırf ırkçılık olsun diye Ermeniler hiçbir şey yapmamış. Ermeni çeteleri diye bir şey yok. Osmanlı sırf ırkçılık olsun diye bunları böyle işte şey yapmış, öldürmüş, katletmiş. Ermeniler hiçbir şey yapmamış. Bunun tamamen yalan olduğunu o programda belgeleriyle, yabancı kaynakların belgeleriyle gösterdi. Gösterdi, önüne koydu. Şu an hala daha bakabilirsin Sevan Nişanyan. Rezil oldum, öyle bir şey yazdığın zaman çıkıyor galiba. Bak Allah Allah dedi genç Osman. Rus arşivine Kemalist propaganda diyordu. Evet. Evet yani Sovyetler Birliği bile gizli Kemalistmiş arkadaşlar.
Sovyetler ve çok ilginç. Bakın insan psikolojisi çok ilginç. Çünkü bu adam normal şartlarda ya Fesli var ya, dondurmacı, Maraş dondurmacısı. O, bu adam, bunlar normalde bayağı bildiğin işte trafik ışıklarında kendi kendine konuşan deli adamlar. Artı bu abinin akademik şeyi var, akademik kariyeri var. Akademik kariyeri olmasına rağmen adamın içindeki bu nefret, bu kin dinmemiş ve dinmeyecek. Ve bakın bazı insanlar mesela yurt dışından biri çıkıp şunu da diyebilir. Ya işte Nişanyan'ın da kendince haklı yanları var. Ya da işte Nişanyan'da şu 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 oldu o yüzden kin tutuyor falan diyebilir. Veya işte Nişanyan size kin gütmekte şu noktada haklı falan diyebilir. Tartışılır. Tartışırız. Ama abiciğim biz Türkiye'yiz ve bu adam Türkiye'ye düşman. Biz niye hala da kendi ülkemizde bu adamın evlerini falan tutuyoruz? Neden bunun isimlerini de hala değiştirmiyoruz? Kimse de bana laf etmesin. Diyorum ya işte Fethullah evleri olsa 100 kere değiştirilmişti şimdiye. 100 kere değiştirilmişti. Yani o evlerin adı Fethullah Evleri Otel olsaydı 100 kere değiştirilmişti o isim. El bile konmuştu abi. Çoktan. Doğruya doğru. Ha bir şey olmayacağını biliyorum. Bir şey de yapılmayacağını biliyorum ama bunu yüzünüze çarpmak istedim. Yani sizin değil. Havaya bakan insanların. Havaya bakan insanların yüzüne çarpmak istedim bunu abi. Ve bakın ikinci seferdir bu adam sırf Türklere düşman olabilmek için Arapçılık yaptı. İlk seferi hatırlıyor musunuz? Olayı hatırlıyor musunuz? Ben çünkü hayal meyal hatırlıyorum. Ama tekrar böyle konuşup da şey dediğimizi hatırlıyorum. Ulan adam Türklere düşman olmak için Arap dostu oldu. Gene böyle sığınmacılı bir şeydi. Gene sığınmacılı bir şeydi. O zaman da konuşuyorduk. Lan adam Türklere düşman olmak için Arap dostu oldu diyorduk. Yani bize düşman olan herkese adam şey gözüyle bakıyor. Düşmanımın düşmanı dostumdur gözüyle bakıyor. Herif katilin ifadesi mutlak gerçek kabul ediyor demiş. İşte diyorum ya, çünkü kendi istediğini onaylayan birisi. Hani demiştim ya, çok büyük bir rezilliği çıksın. Aa bak yarın bir gün birine tecavüz etmiş çıksın. Tamam mı? Hatta videosu da çıksın. Güvenlik kamerasından da yakalanmış çıksın. Abi bak gene savunurlar. Size garanti veriyorum gene savunur. Şey falan derler. Sizin adamınız da yapıyor. İşte siz bir oy verdiniz, o oy verdiği şununla ortak oldu, onunla ortak, o onunla ortak oldu falan. O da Hüdapar'la ortak oldu. Veya onun yüzüne o kaybettirdi seçimi. O gizli AKP'li, AKP Hüdapar'lı sizin adamınız da yapıyor. Bak eminim bunu derler. Bak eminim bunu derler. Bak eminim bunu derler. Ama konuşmak güzel bir şey. Konuşmak güzel bir şey. Bazen böyle hiç aklıma gelmeyecek şeyler olabiliyor. İlyas Salman'ın fikrini değiştirdik mesela. Yılmaz Güney hakkında. Ki adam Yılmaz Güney ile ilgili şiir yazmış birisi. Yılmaz Güney'i öven şiir yazmış birisi. İlyas Salman. Onun mesela bunlar patlak verince büyük ihtimalle Farah Zeynep Abdullah'ın da büyük bir katkısı oldu bu olaya. Olayı mainstream yapmakta. Adam ciddi ciddi fikrini değiştirdi Yılmaz Güney hakkında. Müjde. Yılmaz Güney'in ölüm yıl dönümü kutlanıyor bu ülkede. Diyorum ya. Bakın bizim de artık kendi şeylerimize, değerlerimize sahip çıkabilmemiz lazım. Bu hocamızın, bu Katledilen öğretmenin ölüm gününü mesela unutmamamız lazım. Bu önemli. Bu konuyla ilgili, bu Nişanyan konusuyla ilgili son söylemek istediğim de şu. Abi her boka duyar kasan ünlüler neden bununla ilgili konuşmadı? Her boka işte insanları linç eden kişiler neden bununla ilgili konuşmadı? Ünlüler neden bununla ilgili konuşmadı abi? Ünlüler her boktan duyar kasmayı kendisine görev edinmiş bazı ünlüler var özellikle. Neden bu konuyla ilgili konuşmadılar? Neden Nişanyan'la ilgili konuşmadılar mesela? Neden haddini bildirmediler? Kimse cesaret edemiyor maalesef. Kimse çünkü o tayfayı kızdırmayayım diyor. Bunun sebebi de işte bizim çıkıp konuşmamamız. Bizim tepkimizi koymamamız abi. Biz kendi tepkimizi koyacağız ki insanlar bir dahaki sefere bir şey yaparken düşünecek. Bir dahaki sefere bir şey yaparken düşünecek abi. 2 kere düşünecek, 10 kere düşünecek. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunan tek parti Zafer Partisi. Abi şimdi bak hani bana mesaj atıyorlar bazen. Diyorlar ki abi Zafer Partisi de sıkıntılı. Bak şu sıkıntısı var. Tamam eyvallah. Hiçbir parti dört dörtlük değil ki ama ben kime oy vereyim abi? Yani şu kadarcık şeyi yapmayan partilere ben niye oy vereyim? Şu kadarcık şeyi yapmayan ben bir partiye neden oy vereyim? Hani insanlar diyor ya sadece işte şey, sadece sığınmacı üzerinde oynuyor. Hayır abicim, biz görüyoruz işte bunları. Biz bunları görüyoruz. Ben istiyorum ki Zafer Partisi en basic olması gereken parti aslında. Mansur Yavaş adaylığı için de aynısını söylemiştim. Yani en olması gereken en temel özellikler işte. 3 tane 4 tane özellik var yani. Türk halkının yanında olmak, Türkiye Cumhuriyeti halkının yanında olmak gibi. Çok basit özellikler yani bunlar. Türk halkının menfaatini düşünmek gibi. Çok basit özellikler bunlar. Her partide bunun olması lazım. Her partide bu olsun. Biz de diyelim ki ama şunlar biraz aşırı, şunlar biraz daha liberal, şunlar biraz daha bizim kafaya yakın, şunlar biraz daha large, şunlar biraz daha kafa rahat falan. Ben ciddi ciddi şimdi bunları gördüğüm zaman ben onu düşünüyorum abi. Kusura bakmayın yani. Başka kime ben oy vereyim? Şu noktada neden hiçbir siyasi parti tepki göstermiyor dediğim zaman bir tane parti tepki gösteriyor. Ben başka seçenek yok yani benim için. Başka seçenek benim için yok yani. Neyse dediğim gibi yani umarım devam ederler. Umarım her şeye rağmen pes etmezler. Eğer ki pes etmezlerse 2028'e kadar devam ederlerse ne olursa olsun ben teşekkür ederim. Ben bizzat razıyım. Ben kendi başıma razıyım. Yani şu şekilde bizim gibi insanların menfaatini korudukları için ben tek başıma razıyım. Bir tane oy olsun, ben o bir tane oyu veririm. O tişörtü de giyerim, o tişört duruyor bende zaten. Onunla da göğsümü gere gere dolaşırım. Hiç umurumda değil yani. Az oy olmuş, bilmem ne olmuş. Yani şu adamların az oy alması ülkenin kendi utancı. Ülkenin kendi ayıbı abicim. Benim utanacak bir şeyim yok. Diğer partilerin bunu görüp çıkıp bizim de aynı şeyleri yapmamız lazım deyip örnek alıp aynı şeyleri yapması lazım. O zaman deriz ona mı verelim, ona mı verelim diye. Ama siz insanları Hamasçılara mı, Hizbullahçılara mı oy verelim yoksa PKK'cılara, DHKPC'cilere mi oy verelim diye iki arada bir derede bıraktınız yani. O yüzden ayıp bende değil, ayıp sizde.